Sergen bilerek o potaya girmek istemiyor olabilir. Sergen sade ligde mücadele etmeyi sever. Ama takımın başında kalır mı o zaman da o meçhul.
Ama bir de şöyle bir şey var. Şimdi Sergen'e bu sene kimse bir şey diyemez. Çünkü Sergen kurmadı takımı yaz sezonunda. Sen başka bir teknik direktör
Beşiktaş kaç transfer yaptı Ocak ayında?
ya yaptı da daha yarım sezon için Sergen'e laf etmezler. Sergen de der ki sezon başında getirecektiniz beni. Sezon başında alacaktınız bu oyuncuları. Yani bu sene şeyi var. Zaten herkes söylüyor. Sergen'in kredisi bu sene var. Sergen'in esas diyor şeyi seneye başlayacak. Önümüzdeki sezon başında. Eğer Sergen önümüzdeki sezona iyi başlayamaz, kötü bir başlangıç yaparsa o zaman Sergen kovulur. Ama bu sene kovulmaz, nerede bitirse bitirsin ligi.
Kendi evinde Alanya'yı yenemiyor. Kötü mü Alanya'dan takımın Beşiktaş'ın?
Ya değil de ne diyeceksin yani?
Ne diyeceğim bu kadro hocam Alanya'dan da güçlü değil mi? Sen kurmadın da bu kadroyu. Ocak ayında ben sana kaç tane transfer yaptım? Ben seni zaten Eylül'ün birinde getirdim. Ben sana daha ne kadar süre vereyim demeyecek mi yani?